Zuish de video konusunu bilmiyor. Ne yapacağız Zuish? <laughs> Heh, şimdi <clears throat> dansını kaydettim. Şimdi arkadaşlar e, videoya hoş geldiniz. Video başlamadan önce la, la, like dur sakin ol. Like atarsanız çok iyi olur. Abone olursanız bir de abonenin yanında işte minik bir bildirim şeyi var böyle yuvarlak değişik bir şekil, yani nasıl çizmişler onu ben de bilmiyorum. Onu da açarsanız çok iyi, mükemmel olur. Şimdi ya. Bir de şimdi Discord'da falan katılırsanız çok iyi olur. Bye bye. Onur almadın mı?
Göklerde kartal gibiydi.
Öl! Ölemem. Öldürsem şey gidecek. F P S düşecek. Onu hesaba hiç katmıyorum. Violent ismimizi çalmışlar. Ya ben niye böyle? Tamam tamam, hiç öldürmeden bitirirsek video tamam olacak bak. Öldüğümüz anda video bitecek bak, yeni konu. Lan! Lan! Lan gitsene sen. Oh. Lan! Oh my god arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Elmas setim demir set çekmeye çalışıyorum ya. Ciddi misin sen ya? Ciddi miyim ben, dalga mı geçiyorum? Videodayız, çok ayıp ya. Oğlum o ne lan? Tamam biri gitti. Allah. Ananı avradını, düşmeyeceğim, hayır. Düşmeyeceğim ki, ölmem, bana ne? Dur şeye doğru yola dört tane. Sonra kaçtı bu. Dur dur dur, öldürme beni. Zuish. Ya Zuish eli tek. Zuish takım boz ya. Tekrar çekeceğiz ya. Allah. Ne? Hay hadi hadi Allah ha. Evet arkadaşlar, az önce bir aksilik oldu. Oyunu kazanmış varsayıyorum ben. Allah'ım böyle monitörün söveceğim, YouTube videoyu kaldıracağım, o yüzden bir şey diyemiyorum. Çıldıracağım ya. Zuish'in benim max bipleme seviyesi.
Noob Zuish makrosunu açtı. Makro açtım. Dur dur dur. Dur yapma. Makro açtın mı? Yüzüme bak. Makro açtın mı? Evet desene lan. Ya geçti video, yürü ya. Allah. Arkadaşlar Zuish'in de makrosuyla Baba no bridge ya, Zuish yapmayı bilmiyor. No bridge öyle mi yapılır Allah için? Sen Brezilya yap ya. Arkadaşlar F P S gidiyor. Heh. Zuish ölmemem lazım. Zuish geri git. Zuish. Allah razı olsun abi. Eyvallah. Evet, noob Zuish. Yer mi lan Anadolu? Yer mi Anadolu çocuğu lan? Yer mi bunları lan? Ama onu yerim, dur. Troll dediğim böyle olur lan. Helal olsun. No. Al sana hediye. Çabuk kullan bunu. Bunu çabuk kullan on saniye. Çabuk kullan bunu, tamam. Seri üç saniye. Ben Zuish. Zuish öleceksin lan, hadi şunu. Zuiş'e ceza veriyoruz arkadaşlar. Gel gel Zuish, gireceğim gel. Ay girmedim, şaka yaptım gel. Girmeyeceğim girmeyeceğim. Sen ben enayi misin?